Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün size 20 tane bilmece soracağız. Haydi başlayalım. İki yuvarlak, biri büyük, biri küçük. Onlar olmazsa bize dünya kapkara. Hadi arkadaşlar cevabı geçelim. Göz ve göz bebeği arkadaşlar.
Haydi sıradaki soruya. En çok kardeşi olan meyve hangi meyvedir? Arkadaşlar tabii ki de üzüm.
Hadi arkadaşlar sıradaki soruya geçelim. Yer altında sakallı kök. Buldunuz değil mi? Pırasa arkadaşlar.
Dördüncü soruya geçelim. Kuyruğu var at değil, kanadı var kuş değil. Sizce bu ne? Kolay bir soru. Balık.
Arkadaşlar sıradaki soruya geçelim. Dişi var, içi yok. Tekme yer, suçu yok.
Sıra altıncı soruda. Ayrıca cevabımız top. Akşam baktım çok idi, sabah baktım yok idi. Sizce bu ne? Yıldız.
Arkadaşlar sıradaki soru. Hanım içeride, saçı dışarıda. Geçelim cevabımıza. Mısır arkadaşlar.
Geçelim sonraki sorumuza. İki çubuk bir makas. Hokkabaz mı hokkabaz? Buldunuz değil mi? Kafiyeli mi kafiyeli? Leylek. Aslında bu o kadar kolay bir soru değildi.
Hadi arkadaşlar sıradaki soru. O odanın içinde, o da onun içinde. Arkadaşlar şimdi cevabımıza geçelim. Ayna. Bu biraz zor bir soruydu galiba.
Hadi geçelim sonrakine. Deniz üstünde yufka açar. Biraz kısa oldu. Hadi geçelim cevaba. Dalga.
Arkadaşlar şimdi sıradaki soru.
Yarım kaşık duvara yapışık. Geçelim cevabımıza arkadaşlar. Kulak.
Sıradaki soru. Dağdan gelir arık arık. Ayağında demir çarık. Ayakkabı gibi. Haydi geçelim cevabımıza.
At. Hadi sıradaki soruya geçelim arkadaşlar. Daldan dala atlarım, kuyruğumdan sarkarım. Buldunuz değil mi? Bu biraz kolay bir şey arkadaşlar. Cevabı geçelim. Maymun arkadaşlar bu.
Haydi sıradaki soruya. Kat kat çiçek yemeği yenecek. Oo, severim ben yemek. Haydi geçelim cevabımıza da. Karnabahar.
Hadi arkadaşlar şimdi sıradaki sorumuza geçelim. Bir kızım var, kat kat çeyizi var. Hadi arkadaşlar şimdi cevabımıza geçelim. Lahana.
Oo arkadaşlar, bütün sorularımızda sebze meyve. Çok güzel. Hadi sıradaki sorumuza geçelim. Kat kat katmer değil, yenir ama meyve değil. Sizce bu ne? Buldunuz. Değil mi? Haydi geçelim cevabımıza. Soğan.
Arkadaşlar şimdi sıradaki sorumuza geçelim. Dalda durur, elde durmaz arkadaşlar. Hadi cevaba. Kuş.
Haydi arkadaşlar sıradaki sorumuza. Üstü mermer, altı mermer. İçinde gelin oynar. Sizce buna çok kolay. Haydi cevaba geçelim. Dil.
Hadi arkadaşlar sıradaki sorumuza. Hangi kalemle yazı yazılmaz? Buldunuz değil mi arkadaşlar? Kontrol kalemiyle.
Teknik teknik sorular. Hadi sıradaki sorumuza. Daldan dala kırmızı pala. Komik komik kafiyeli aga. Haydi sıra cevabımıza. Sincap.
Hadi arkadaşlar sıradaki sorumuza geçelim.
Arkadaşlar işte son cevabımız.
Like'la tıkla, abone ol unutma.
Like'la tıkla, abone ol unutma.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Beğenip likelamayı unutmayın. Haydi güle güle.
Haydi güle güle.